<clears throat> Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle, size daha doğrusu bir şey göstereceğim. Nasıl diyeyim? Video nasıl birleştirilir ve YouTube'a atılır. Öncelikle nasıl desem, birleştirmek için program yüklemeliyiz. Bendeki bu. Bu. Buraya yazdığınızda, bir dakika, burası değil. Ha, burası. Burada buna basarak indirebilirsiniz. Kesinlikle virüs yok. İndirdikten sonra açın. Sizin videoyu nereye atarsanız video çekmeniz lazım tabi. Videonuzun da olması lazım. <clears throat> Şimdi programımızı açıyoruz. Ha, şimdi açınca böyle bir arayüz çıkıyor. Buradan videoyu tıklıyoruz. Bir dakika, pardon. Şimdi <clears throat> buraya videolarınızı açacaksınız. Öyle. Böyle videolarınıza 1 2 diye isim verin ki karışmasın. Hangisi hangisiydi diye. Dur lan, don't. Böyle. Sonra buraya basacaksınız. Ay dur. Buraya basınca bu birleştirmiş hali. 20 dakika 2 saniye. Sonra hangisine kaydedebilirsiniz? Film olarak Apple, DVD, bunu bilmiyorum. MP4. Ben MP4 ve film olarak, yani AVI olarak kaydediyorum. Buna basacaksınız. Neye? Videoyu hangi yere koymak istiyorsanız, birleştirmek istiyorsanız oraya. Bu Windows XP. Buna göster. Benim birleştirdiğim videom burada. Böyle yapacaksınız. İsim bulacaksınız. Kaydete basacaksınız. Kaydeder. Ondan sonra Converter diyeceksiniz.
Burada bir şey çıkacak. Böyle dolmaya başlayacak. Burada böyle çıkacak. Aşağıda bir yer olacak. Orası dolacak. %1, %2. O %100 olana kadar duracak. Olmadan kapatırsanız mesela 8'de kapattınız. 8'i gösteriyordu. 8 saniyeliğine kaydeder. O yüzden öyle. Şimdi nasıl atılır onu göstereyim. YouTube'a gireceksiniz. Tabi öncelikle bir hesabınız olacak. Benim var. Hesabınız olacak. Sonra burada hesabınız varsa yükle çıkacak. Yükleye basacaksınız. Buradan şey yaptığınız, indireceğiniz şeyi buraya sürükleyerek atabilirsiniz. Böyle yapalım. Göstereyim iyice. Burası adınız, bölümün adı. Bölümün adı bu. Bu herkese açık, özel yapabilirsiniz. Herkese açık, herkes izleyebilir. Liste dışı seçersiniz listeyi. Özel sizin seçtiğiniz kişiler. Böyle çevrenize yazarsanız kişileri seçeceksiniz. Öyle olur. Dur lan. Burası açıklama. Burayı ben yazmıyorum orayı. Orası temel bilgiler. Yorumlara izin ver. Herkes yorum yazabilir. Kullanıcılar ve bunu video bu için verilen kullanıcıyı olaylarını görüntüleyebilir. Onu boş verin. Kategoriler yani ne? Oyun mu? Benim oyun. Videonun konumu bulamıyorum. Harita seç diyor. Dili tabii ki Türkçe. Kayıt tarihi 27 Nisan. Tercih bu videoyu 3D falan yapabilirsiniz. Öbürü de size kalmış. Altyazı sertifikası, dağıtım seçenekleri falan. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Annem girdi. Böyle bu dolduktan sonra yayınlaya tıklayacaksınız. Yayınla diyeceksiniz. Yayınlayacak. Böyle. Ama buranın tamam bitmesi gerekiyor. Böyle mesela, pardon dur. Neresi? Temel bilgilerde başlık boş mesela. Ya, yayınlayamazsınız öyle. Bul böyle.
Bir de bunu seçmeniz gerekiyor. Bunu veya bunu seçmezseniz şey olmaz. Nasıl diyeyim, yayınlanmaz. Yayınlanmadı hata çıkar. Böyle yaptınız, yayınladınız. Böyle burada yayınlanacak. Ve bu dolduktan sonra böyle olacak. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.